Hocam şimdi Mahmut Bıyıklı dostumuz Yeni Dünya arz etmiştim. Yeni Dünya İlmi Fikri Aktüel Dergi, Yeni Dünya'nın da editörü ve şeyi aynı zamanda, yani çok fazla şeyleri var, etkinlikleri var, çabaları, hizmetleri var Mahmut'un. E, bir de Seyir e, F M'den bahsedelim biraz.
Seyir F M'de, evet. Seyir F M e, ulusal çapta yayın yapan, İstanbul, Trakya bölgesi, Marmara bölgesi ve İç Anadolu'da birçok şehirde olan e, milli manevi değerleri anlatan, sohbetlerin olduğu, kültürel programların olduğu, haberlerin olduğu e, bir yayın organı.
Ben bir hı hı. Evet.
İşte Hacı Hasan Efendi Hazretleri'nin sohbetlerinin olduğu, Mehmet Emin Ay Hoca'nın sohbetlerinin olduğu, Ömer Döngeloğlu'nun, Ali Ramazan Dinç Hoca Efendi'nin eşsiz sohbetlerinin olduğu bir yayın organı.
Ne güzel.
Bizim de orada haftada bir kültür sanat programlarımız oluyor inşallah.
Programınız var biliyorum.
Eyvallah.
Orta Doğu'da Diriliş Vakti dosyamızın adı. Bu çok güncel ve çok önemli ama tarihsel bir perspektiften, bir medeniyet perspektifi değil mi bakıyor?
Fethi Gemuhluoğlu'nun o dostlarına ya da Nuri Pakdil'e bağlanmada geçen bugün Orta Doğu nasıl sözünden yola çıkarak Orta Doğu bizim için elbette sürekli gözümüzün önünde, gönlümüzün önünde bulunması gereken bir bölge.
Ya. Eyvallah. Bu hanım e, hanımefendi e, şey mi hocam?
Yeni Yeni Dünya Dergisi bütün aileyi kuşatıyor.
Ek mi, yeni bir dergi?
Ee, hanımları, hanımefendileri göz ardı etmemiz imkansız.
Eyvallah.
Ee, hanımlar için hanımefendi, çocuklar için Beyza Çocuk e, ve ailenin bütününü keşfedecek, e, okumaya davet edecek yayınıyla Yeni Dünya Dergisi.
Ne güzel. Harikasınız. Bir de Beyza'mız var değil mi?
Evet, Beyza'da çocuklar için e, otuz iki sayfa dolu dolu, dolu Beyza Çocuk Dergisi.
Bu da, bu da ne kadar güzel böyle.
Çocukların e, bir okuduktan sonra sürekli babalarına, babacığım bu ay Beyza Dergisi ne zaman geliyor diye sordukları, bu vesileyle babalarına da Yeni Dünya Dergisi okutmaya yönelttikleri sevimli bir dergi.
Eyvallah. Harikasınız. Ben çok teşekkür ederim bu çabalarınızdan dolayı üstadım.
Ben teşekkür ediyorum, eyvallah. Allah razı olsun.
Tekrar bunları hızla gösterelim. Vaktimiz de çok azaldı.
Evet.
Şeyh Muhammed Esat Erbil Hazretleri ile ilgili Osman Karabulut'un bir kitabı.
Mavi Yayıncılık imzalı.
Evet. Mavi Yayıncılık. Mavi Yayıncılık'ta e, sen yayın yönetmenimsin Mahmut'cum.
Mavi Yayın, hayır, Yeni Dünya Dergisi'nde yayın yönetmeniyiz. Mavi Yayıncılık'ta editörlüğümüz var. Ee, aynı zamanda oradaki birikimde kendi e, birikimlerimizi sunuyoruz o ortamda.
Editörlüğüm var. Harikasınız.
Eyvallah.
Arifler Sultanı Mahmut e, Sami Ramazanoğlu Efendimiz'de.
Bu program boyunca bahsedilen o ulu şahsiyetlerin, o, o müstesna güzellerin e, hayatlarının daha derinlemesine, daha detaylarıyla incelenebileceği, ibretleri alınacağı, okurken onların iç dünyasına yolculuk yapabileceğimiz e, kitaplar bunlar.
Ya.
Yeni çıktı, taze taze.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Değerli dostlarımız, değerli dinleyicilerimiz bu kitapları edindiklerinde de onların sırlı dünyasını daha yakından tanıma şansını elde edecekler.
Elde edeceğiz inşallah. Hacı Hasan Efendimizin sohbetleri var. Ali Ramazan Dinç hocamızın kitapları. Şimdi diğer, evet,
Aynı zamanda e, Süleyman Uludağ'ın tasavvuf üzerine kitapları, Profesör Doktor Mustafa Kara'nın tasavvuf üzerine kitapları, yine program konuğunuz olan Halil İbrahim Kutlay'ın birçok kitabı.
kitabı var. Harika, harika.
Mavi, tabii ki, tabii ki Mavi Mavi Yayıncı Mavi Yayıncılık'tan çıktı.
Halil İbrahim hocamın kitabı da mı? Oo, Halil İbrahim hocamın da ellerinden öperiz bu arada. Şimdi muhteşem bir kitap, e, Yeni Dağ Dumanı Üstünde, H yayınlarından Aşk İmamdır Bize, Yunus Emre yorumları, Mustafa Tatçı hocamızın.
E, Taç hocamızı takip ediyorsun.
Tabii ki. Yakından takip ediyoruz. Allah razı olsun. Gayretleri daim olsun inşallah.
Evet, hakikaten inanılmaz. E, hocamız bu Yunus Emre şerhleri, sohbetlerini inşallah Hacı Bayram Veli kitabı şey yapacak, izleyecek. E,
Yakında Yunus Emre deyince akla gelecek ilk isimlerden birisi Mustafa Tatçı olacak.
öyle. Öyle bizim irfan tarihimizin de yani bir şeylerini şey yapıyor, özetliyor.
Allah razı olsun.
Şimdi Nesil Yayınlarından bazı kitaplar var. Son Şahitler biliniyordu. Bu altı cilt oldu. Bediüzzaman Said Nursi anlatıyor. Necmettin Şahiner, Son Şahitler. Bu kitabı özellikle malum bilenler var tabi. Hocamızın bahsettiği Mehmet Feyzi Efendi, Bediüzzaman'ın talebelerinden Nesil Yayınları.
Evet, Kastamonu.
İhsan Atasoy'un e, İhsan Atasoy'un e, hazırladığı bir kitap. İhsan Atasoy bir seri kitap yaptı böyle. Zübeyir Gündüzalp, Nur'un Büyük Kahramanı, yine Nesil Yayınlarından. Onu da paylaşmış olalım. Ee, Bayram Yüksel ve Ali Uçar, İhsan Atasoy'un İhlas ve Sadakat Abidesi, yine Nesil Yayınlarından. Bunlar hayli de ilgi devşiriyor tabii. Ceylan Çalışkan, Bediüzzaman'ın Çalışkanlar Hanedanı dediği, e, çok genç yaşta da Cemal Alemine giden, çok sevdiği, çok çok sevdiği bir talebesiydi. Müthiş bir, müthiş bir insandı. Ömer Özcan'dan ağabeyler anlatıyor. Risale-i Nur'un hizmetkarları bu geleneğin, e, Bediüzzaman Hazretleri'nin açtığı irfan yolunda e, beslenmiş, o zeminden beslenmiş insanların tanıklıkları üstadımız. Sungur abi görüyor musun Mahmut'cum?
Tabii ki çok hoş. Allah razı olsun.
Bunu da gösterelim.
Hayırlı uzun ömürler diliyoruz.
Mustafa Sungur. Evet. Ne kadar güzel insanlar değil mi?
Yani yüzlerinden, <laughs> cemallerinden eyvallah.
<laughs> İnanılmaz. Evet. Müthiş.
Allah'ın nuruyla baktıkları için
O, olağanüstü, evet. Ee, Timaş Yayınlarından yine çok güzel kitaplarımız var. Timaş Yayınları Kemal Karpat Hoca'nın kitaplarını, Osmanlı'dan günümüze Orta Doğu'da millet, milliyetçilik, e, milliyet, milliyetçilik. Bu
tam günümüze uygun bir kitap. Ee, günümüzde Orta Doğu güncel bir mesele.
eyvallah.
Okunması gereken, istifade edilmesi gereken mesele.
Gereken bir, evet, aynı ben de tarihsel bir perspektiften bakılması gerekiyor.
Eyvallah.
Timaş Yayınları'nın bu e, Karpat Hoca'nın bayağı kitaplarını yayınladı Timaş.
Timaş, e, Karpat Hoca'nın kitaplarıyla büyük hizmet etti. Allah razı olsun. Yani büyük bir değeri okuyucuyla buluşturmuş oldu. Biz de istifade ediyoruz.
Eyvallah. Turan Karataş hocamızla inşallah teşrif ederlerse bir e, Sezai Karakoç programı düşünüyoruz.
Eyvallah.
Evet, buradan da duyurmuş olayım, hocamı da arayacağım inşallah. Hüseyin Siret, bedbaht bir muhalif, kırgın bir şair, sırlı bir derviş. Müthiş tabii, Hüseyin Siret çok önemli.
Turan Karataş da Anadolu'dan üreten, çok üreten değerli akademisyenlerimizden birisi.
Eyvallah, eyvallah.
Doğu'nun yedinci oğluyla başlayıp <laughs> böylece devam ettiriyor.
Evet, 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 evet.
Eyvallah.
Ee, Anadolu'nun Ruhu, Mahmut Erol Kılıç hocamın daha önce bir duyurmuştum, Timaş Yayınları'nın kardeş yayını olan Sufi kitabın bir.
O kitapta da e, uzun bir söyleşim var Sadık abi.
Öyle mi?
<laughs> Bana ait bir söyleşi.
Aa, hatırladım.
Eyvallah.
Evet, evet.
Eyvallah.
Şeyde, Yeni Dünya'da.
Yeni Dünya'da yapmış olduğumuz Mahmut Hoca'yla evet, uzun bir söyleşi var.
Tamam. Kitabı okurken e, şimdi hatırlıyorum. Evet. Evet.
Bir parça kendi kitabımızı <laughs> görmüş gibi oluyor.
<laughs> Ali Birinci hocamızın e, çok muhteşem kitapları nihayet yayınlanmaya başlandı.
Hocamız hem bir biblioman hem bir sıkı tarihçi, hem Nurettin Topçu'nun yadigarı bir onun e, taleb, aziz talebesi, hem tarih kurumu başkanımız.
Başkanım.
E, bu muhteşem kitapları evet paylaşmak isterim.
Kitap kurdu.
Ali Birinci Tarihin Alacakaranlığında Meşahir-i Meçhul eden birkaç zat. Şöyle göstereyim. E, süremiz çok azaldığı için sadece gösterebiliyorum ve söz edebiliyorum. İnşallah bunlara daha ayrıntılı gireriz. Yine Ali Birinci hocamızın tarih dizisi dergah yayınlarından çıkan Tarih Uğrunda Matbuat Aleminde Birkaç Adım. Bunu da buradan size göstermiş, duyurmuş olalım.
Ya.
Ali Birinci hocamızın ismini gördüğünüzde mutlaka almanızı, <laughs> hemen almanızı tavsiye ederim. Tabii hikayemizin e, çok önemli, çok değerli bir adası Ya Tahammül Ya Sefer. Benim bir türlü unutamadığım bütün kitaplarını çok severek okuyorum. Mustafa Kutlu'nun, üstadımızın.
Eyvallah.
Ne diyorsun Mahmut'cum? Yokuşa akan sular ve
Ya Mustafa Kutlu ile ilgili Ahmet Turan Alkan'ın muhteşem bir sözü var.
Hı.
Bir kitabını tanıttığında yazmıştı köşesinde, Zaman Gazetesi'nde. E üstad sen yaz biz okuyalım diyordu. Ben de Mustafa Kutlu'ya buradan uzun ömürler dileyerek siz yazın biz okuyalım diyoruz yani.
Müthiş. Olağanüstü. Bence de.
Özellikle sizin programın içeriğiyle de ilgili Mustafa Kutlu'nun Sır kitabı benim e, ara sıra e, sırlanmak için okuduğum kitaplardan birisi. Yine Ya Tahammül Ya Sefer hakeza öyle.
Evet, sır müthiş. Hepsi güzel.
Mavi Kuş hepsi yani hepsi.
Hepsi. Hepsi birbirinden güzel.
Mustafa Ali Birinci için söylediğimiz söz işte e, nerede görürseniz o ismin kitabını hemen alın.
Eyvallah.
Mustafa Kutlu kitabı nerede görülürse, hangi kütüphanede bulunursa, kitapçıda bulunursa alınıp okunacak bir kitap.
Eyvallah. Edebiyat Ortamı Mustafa Aydoğan'ın hazırladığı ikincisi bu. Ee, bir gelenekleşti artık. Şiir yıllığı hazırlıyor. Biz de yayınlandı. Ee, biz de bir öykü yıllığı hazırlamaya çalışıyoruz. İnşallah başımıza sardı.
Edebiyat ortamıyla mı?
Mustafa Aydoğan, evet.
Eyvallah.
Ee, bu muhteşem, bu muhteşem olağanüstü güzel kitabı İz Yayıncılık. Ben bekliyordum bunu hararetle. Bilgelik Şiirleri Fritjof Schuon.
Harika.
Fritjof Schuon'un bu muhteşem kitabını e, okurla nihayet buluşturdular İz Yayınları. İz Yayınları'na çok teşekkür ediyoruz. Guénon'un, René Guénon'un Büyük Üçlüsü, e, yine İz Yayınları'nın okura sunduğu bir kitap. Ee, İnsan Yayınları Akşemseddin, e, Ahmet Şemsettin Marmaravi Yıkbaşı Veli diye bilinen büyük bilgeyle ilgili Ahmet Öykü hocamızın e, bu yaptığı çalışmayı, tez çalışması, hayatı, eserleri, görüşlerini Düşünürler dizisinden okura, okura sunmuştu. Bunu da özellikle buradan duyurmak istiyorum. Semerkant Yayınlarından çok güzel bir kitap geldi. Birkaç kitap var. Haris el Muhasibi'nin Ahlak ve Arınma Tasavvuf Klasikleri serisinden. Semerkant Yayınları da gerçekten çok e, olağanüstü güzel kitaplar yayınlıyorlar. E, İlimlerin Özü Netayicül Fünun Nevi Efendi'nin, Mahmut'cum bu insan yayınları, İz, İnsan Gelenek. Şimdi tabii mavi de eklendi.
Bununla tabii tabii irfani gelenek dediğiniz o tabire uygun yayınlar yapan ve bizi besleyen, damarımızı besleyen, o damarı kuvvetlendiren bir yayın organı.
Semerkant. Evet. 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 Keza Fetih, Fetih Suresi.
Sufi Kitap.